Arkadaşlar biz ikinci parta çıktık. Otele gidip üstümüzü makyajımızı değiştirip tazeleyip yine durmuyor. Amelimiz yiyoruz. Şöyle have a great day. Au revoir. Kahvaltıda aldık. Çok güzel bir mekan, çok güzel tatlıları var.
Çok mu tatlı? Baldan tatlı. Bir gün ben de yiyeceğim.
Şimdi şu görmüş olduğunuz Hotel de Ville diye geçen çok ünlü bir otel. Ve biz üç kapıdan birine geldik. Bunlar şehir kapıları, tarihi yapılar, şehri böyle birbirine bağlayan kapılar. İki tanesi çok uzakta ve çok hani görülmeye değer görmediğimiz için
Bak sen şu Cookie'nin dediklerine bak ya.
Paris kapısına geldik. Şu bir şey söyleyeceğim, evet.
Aa, bir dakika, bir ikinci şok geliyor.
Şuradan net fotoğraf alıyoruz. Çok güzel. Burası gerçekten de şehrin Paris'e yakın olan, kuzeyde bulunan Portre de Paris kapısı. Şuradan da hemen yine otelin güzel görüntüsünü görebiliyorsunuz.
Kapı Kral Louis Lille'i ele geçirdikten sonra aslında zafer takı olarak yapıldı. Hatta Roma'daki zafer takına çok benziyor. Orada Kolezyum'un yakınında da var aynen böyle. Orada da aslında dönemin bir savaşını resmediyor. Burada da bu Lille'in aslında Fransız Krallığı'na katıldığını taçlandırmak için yapmış bu kapıyı.
Hoplamadan yürü.
Sallasana.
Gel.
Embesil bu ailemizde hasta hasta var.
Arkadaşlar bu gördüğünüz Palais Beaux Arts Lille. İşte
Hospitality. Hospitality.
benim pronunciation bu kadar, artık idare edeceksiniz. Çok güzel, içinde muhteşem eserler var. 1-1,5 saatte gezdik sanıyorum. Çok şey gördük, okuduk. Ama ve lakin Fransızca, hani onu bilin. İngilizce bir katalog da veriyorlar ama ne kadar yeterse. Güzel, mutlaka girin. Rafael'den iznimizi aldık. Çekiyoruz. Geldik.
Telif atma be adam mezarından.
Ay evet, yani. Müzenin içini geziyoruz. O kadar büyük, kaç kat var dedin kız. Yerin altına 4-5 ineceğiz.
Evet, sonra da iki kat daha var. 5 katlı falan bir müzedeyiz. Şu an alt kısım exhibition kısmındayız. Burada birazcık Mısır ve işte medieval çağ, orta çağa dair Hristiyanlık sonrası falan eserler var. Ama biz şu an burayı değil, Rönesans eserlerini arıyoruz.
Geziyoruz. Rönesans'a koşun. Bu kısımda çok beğendim. Böyle belli başlı yerlere, mesela burada Lille'nin
Knight, Knife, Know.
minyatür haritasını görüyorsunuz. Eski dönemde.
Şimdi üst katlara çıktık Nur'la beraber. Nur o kadar bilgili ki bu konuda. Yani kız zaten görmüş, gezmiş. Beni de çok güzel bilgilendiriyor. Muhteşem eserler var. Mutlaka gelmeniz lazım bence Fransa'da buraya. Birçok şeyi hani gerçeği olmasa da imitasyonlarını görüp hani tarihlerini en azından okuyabilirsiniz. Bu meydan arkadaşlar ilgi çekici. En meşhur meydan bence.
Evet.
Çünkü herkes burada. Zaten şurada borsa binasını görüyorsunuz. Arkada yine ünlü bir yapımız var. Şurada da yine tiyatromuzu görüyorsunuz. Burada da tatlı oturulacak yerler var. Şimdi de Ministry of Beer'e girdik. Burada bin bir çeşit farklı deneyebileceğiniz biralar var. Alkollü olsun, alkolsüz olsun. Mutlaka hemen az önce gösterdiğim meydanın çıkışında diyebilirim. Uğramanız lazım. Şöyle tatlı bardaklar da var hatıra olarak alıp saklayabileceğiniz. Bu da bir de.
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Şimdi geldiğimiz yerde The French Bastard olarak geçiyor ve etlerinin çok güzel olduğunu duyduk değil mi? Etleri için geldik. Şöyle göstereyim etlerini. Nur bıraktın mı? Heh, burada tamam. <laughs> Çok güzel mi? Lezzetli mi? Anlat bize biraz. Yesin de kız. Ben bir kızı rahat bırakamıyorum ya. Ne aş ekmek yediriyorum. Hemen dur fotoğraf çekeceğim. Gezemiyoruz. Dur video çekeceğim. Nefret etti benden büyük ihtimalle. Eğer benle Danimarka'ya gelmek istemezse bilin ki Nur benden nefret etmiştir ve benimle asla bir daha tribe çıkmayacaktır. Olsun, sağlık olsun. Bu bana yeter. Biz gerçekten kafayı sıyırdığımızı düşünüyorum ben. Çünkü hayvan gibi az önce Nur'un da söylediği gibi şeker ve gluten tüketiyoruz. Ama çok mutluyuz. Yani hayatımda geçirdiğim en mutlu gezi olabilir.
Ve de kahve.
Ve de
I need coffee. There's more coffee. Coffee, please. Coffee? How about some coffee? Coffee, coffee, coffee is coffee.
yani bir yerde patlayıp hastaneye yetiştirilmezsek bence çok güzel bir gezi. Arkadaşlar biz Notre Dame'ın içine geldik. Bak Edep abla görüyor musun hemen? Kiliseye uygun tavrını takınıyor. Kesinlikle dikkat etmek lazım. Kapandık. Evet. Şimdi buranın içini görmeden gitmeyelim dedik. Burası da yine büyük, ihtişamlı. Yine şurada görüyorsunuz. Camlarımızı, vitraylarımızı, mumlarımız var. Şimdi çok güzel nehir kenarından yürüyerek Citadelle'ye gidiyoruz. Burası yıldız şeklinde bir park arkadaşlar. Aslında kuş bakışı görüntüsü çok güzel. Ama biz de böyle bir bakıp hani bir gezelim dedik. Böyle nehir kenarı bir yer. Gün batımı çok güzel.
Şu tarafta da böyle parklar falan var herhalde. Çocuklar için böyle çay bahçeleri gibi yerler mi var?
Hayır hayır, hayvanat bahçesi var.
Hı hı.
Ama bu ara kısa bir süreliğine kapalı.
Hı hı.
Normalde yazın açık bir hayvanat bahçesi var.
Hmm. Şimdi biz geldik buranın girişine. Militeri falan bir şeyler yazıyor mu? Çok da umurumuzda değil yani. Ben de Nur'a şey dedim. Hani en kötü kovuluruz. Ya da ters kelepçe Fransa'da.
Yani. Ah, yani.
Bu gece otel iptal et, nezarette kalmaya bakalım. <laughs>
Bedava.
Arkadaşlar şöyle girişi olan bir yer. Çok korkuyorum, tırsıyorum militeri dediği için. Bu kadar görün yeter. Topukluyla gelmeyin hocam. Yani bu nedir? Serçe parmağım ve sanırım baş parmağım yok. Ama yaşarım, onların çok bir işlevi yok benim bildiğim kadarıyla. <laughs> Evet arkadaşlar, kültürel gezileri bitirdik. Çok uzaklara yürüdük. Bilmiyorum kaç bin adım attık. Yine şehir merkezine dönüp bir kozmetik alışverişi yaptık güzel bir farmasiden. Şimdi yemek yemeye yer arıyoruz. Şimdi birincisi Bioburger.
İkincisi burada Fransız restoranımız var. Üçüncüsü bir Asya restoranımız var. Ama son olarak...
Hemen bir kebap ya. Bacım bir daha mı düşünsen be? Ha? Ha bacım?
No.
No.
Adana kebap yemesi sevap.
Biz Big Ferdinand'ı seçtik yemek yemek için. Yemeklerimiz şöyle, Nurcuğum da böyle. Yiyip karnımızı doyurup artık yeter diyoruz.
And we about to get this party started, and we're going to stay in your friend's room. Cheers to the girls.
Lobide oturuyoruz, otelin lobisinde. Neyi bekliyoruz Nurcuğum?
Berna'nın hayatının aşkının ona mesaj atmasını. Çünkü az önce bulduk biz kendisini. Evet. Berna'yı aldık ve çocuğun kucağına attık az önce arkadaşlar.
Ben dünden razı. Bir saat bir şeyler içip geleceğim.
Barda tanıştık, gözümüze kestirdik. Dedik ki bunu match yaptık biz Berna'yla.
Ama bak bu hikayesi var.
Gelecekteki yeğenlerimin isimlerinden biri Nur.
Nur oldu, Nur oldu.
Aynen öyle yani. Oğlan olursa Nuri, kız olursa Nur yani arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Koyarım bu arada, o kadar.
Söz mü?
Söz, bak burada söz veriyorum.
Bu video, evet.
Ben bu adamla evleneyim, bir çocuk yapayım.
Enzo muydu çocuğun adı?
Enzo ile evleneyim.
Enzo mobilya markası ismi gibi.
Ama şimdi beni soğutmasan mı hani?
Seni çarp Allah'ım. Evet, bu kadar. Ama Allah'ım.
Şimdi soğutmasan. <laughs> Kanka bir şeyin başın dönerse falan bana mesaj at.
Tamam. Gidiyor. Bak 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 bak. Seke seke yürüyor. Çocukla yürüyor ya.
Evet arkadaşlar, tatili bitirdik.
Çok keyifli ve verimli bir tatildi arkadaşlar.
Güzel gezdik.
Alma vermeden dengesinin yerinde olduğu, cebimize güzel deneyimler koyduğumuz, güzel vakitler geçirdiğimiz bir tatildi.
Sanatla içli dışlı olduğumuz, güzel yapılar gördüğümüz çok güzel bir tatildi.
Evet.
Airdrop'la tabii ki ne yapar iki kız otobüse biniyor fotoğrafları. Çünkü şunu fark ettik. Benim telefonum Nur'un, Nur'un telefonu benim. Birbirimizi kendi telefonlarımızdan çekmişiz ama.
Evet.
Ve fotoğraflarda şunu fark ettik. Hemen o fotoğrafı açıp biz Mert'te tatlı yerken ben hani gofreti keserken fotoğraf çekmesini istedim, canım arkadaşım da hemen beni çekti. Ama <laughs> ben fotoğrafı göster, fotoğraf konuşsun.
Kör gibi.
Aa Berna ışık çok güzel vuruyor diyor bir fotoğrafta. Diğerinde de niye uzaklara bakıyorsun, sen kör müsün? <laughs> Gofret kesiyorsun alt üstü, neyin pozunu veriyorsun ya? <laughs> Gofret kesiyorsun. Ay çok iyi bir tatil ama çok eğlendik.
Evet.
Şimdi bitirdik, gidiyoruz. Abla da bir durmadı ama. Elveda arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakınız.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Next videoda görüşmek üzere.